Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle benim kırmızı dikenli tavşan kulağım vardı. Bunları bugün ee, sizinle beraber koparacağım. Bunlar bahar ayında gelişecekler çünkü bunları ee, şey yapacağım. Arkadaşlar, aranjman saksısına tutmayı düşünüyorum. Şöyle hep çıkanları alacağım arkadaşlar. Öyle. Bakın hep şunları toplayacağım. Küçük büyük ne varsa oradan yeniden patlayacaklardır onlar. Şöyle küçükleri de alacağım. Onlar kısa zamanda tutunup büyüyecekler. Yeniden patlayacaklardır. Şunu da alsam çok iyi olacak. Kocaman. Şimdi alacağım. Şöyle bir tane daha var, onu da alacağım. Bunlar varsa aldım. Şu an üstünde bir şey koymadım. Çok güzel oluyor bu arkadaşlar. Aranjman saksıları hazırlayacağım. Onlara koymayı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah olurlar. Bakacağız, göreceğiz. Biraz bundan da koparacağım. Bu da çok güzel oluyor. Şöyle arkadaşlar. Koparamadım. Ay.
Da sökeceğim arkadaşlar buradan. Buradan koparacağım. Aa, bakın ne oldu. Gördünüz mü? Ne yaptım? Köklü bir bitkiyi ne hale koydum. Yapmamam gereken bir şeyi yaptım. Zaten ben bu saksıyı dağıtacaktım. Ama mahvettim. Neyse artık yapacak bir şey yok. Güzel de köklenmişti. Bu yine tutar arkadaşlar oradan. Hiçbir şey olmaz. Zaten dağıtacaktım. Tamam. Bu da tamam. Şunlar tamam. Başka bakacağım. Bu saksıyı tamamen dağıtmayı düşünüyorum zaten. Şöyle bir göz gezdireceğim.